Bazı güzellikler yalnızca gecenin karanlığında fark edilir. Yıldızlar, yakamozlar, ateş böcekleri. Şimdi Taç'tan tüm güzelliğiyle evinizi yenileyen ve tüm ışıltısıyla gecelerinizi aydınlatan yepyeni bir mucize geliyor. TAÇ Glow. TAÇ Glow nevresim takımının üzerindeki desenler özel bir baskı teknolojisi sayesinde gündüzleri gün ışığını depoluyor, geceleri ise ışığı yansıtarak göz alıcı bir güzelliğe sahip oluyor. Nevresim, üzerinde yatak örtüsü gibi eşyalar olmadığında ışığı kolayca depolayabiliyor. Üstelik bu özel ürün diğer nevresimler gibi yıkanabiliyor ve ilk günkü görünümünü koruyor. Ünlü modacılar Ezra Tuğba tarafından tasarlanan bu büyüleyici nevresim takımı herkesin rüyalarını süslüyor. TAÇ Glow, geceyi aydınlatan mucizeler.